Pala dayıyla artık dost olacağız. Hı. Pala dayı artık bacanak olacağız Pala dayıyla. Pala dayı.
Erken geldin ama. Ama bu bir anlamı olmaz.
Esselamun aleyküm.
Heyecanı bozdun.
Baba ben seni ilk başta hiç sevmiyordum.
Bütün heyecanı bozdun ama.
İlk başta seni sevmiyordum ama şimdi senden bacanak olmaya karar verdim.
Hayır hayır, heyecanı bozdun, heyecanı bozdun.
Baba ne heyecanı bozacağım? Bacanak olacağız, bacanak. Bunun kız kardeşini sana vereceğim.
Ben onun kız kardeşini ne yapacağım?
İstemiyor musun?
Sen ayın 20'sindeki PK'nin heyecanını bozdun sen.
Ya baba ayın 20'sinde PK'ya gireriz gene.
Ya bırak bacana şimdi, sen bütün heyecanı kaybettin sen.
Sana bacanak olacağız diyorum, niye yapacağım?
Büyüyü bozdun sen.
Tamam. O zaman bunu veriyorum sana.
Sen şimdi çık çık oradan, ayın 20'sinde heyecanı bozma.
Bunu vereyim mi sana?
Herkes onu bekliyor. Ayın 20'sini bekliyor.
Ya bir dakika, ne bozacaksın amına koyayım? Zaten oğlancıyım demiyor musun sen?
Ya bir dur ben.
Hayırdır yarram? Aa işte oğlan sana ayarladım.
Sarhoş.
Konuşma lan yarrak. Konuşma, itaat edeceksin bana, itaat. İtaat edeceksin.
Ulan, ulan teneke bak ağzımı bozmuyorum.
Yarram. Arkadan sallamasını biliyorum.
Ayın 20'sinde sen
Ne yapacak sen ne olacak? Bu yayından çıktı ayın 20'si diyor. Tamam 20'sinde gidelim. Al konuş.
Merhaba. Çok farklı bu.